Sorumuzda arkadaşlar A B C üçgeninin ağırlık merkezi G noktası verilmiş. Şunu biliyoruz ki ağırlık merkezinden geçen ve köşeden çıkan doğru parçası kenar ortaydır. Dolayısıyla B D uzunluğu ile D C uzunluğu birbirine eşit olacaktır. Yani üç y eksi iki uzunluğu ile iki y artı dört uzunluğu birbirine eşit olduğu için iki y'yi bu tarafa atarsam y eşit altı santimetre kalmış olur. Aynı zamanda B E doğru parçası da kenar ortay olacaktır. Ağırlık merkezinden geçtiği için köşeden çıkıp o halde bunlar da birbirine eşit olur. Yani x artı üç uzunluğu eşittir iki x eksi bir uzunluğuna. Ee, x'i bu tarafa atarsam yine eksi bir bu tarafa atarsam dört santimetre x'i bulmuş oluruz. Bize x artı y toplamı sorulmuş zaten. altı artı dört eşittir on santimetre x ile y'nin toplamı bulunacaktır. Sorumuzda A B C üçgeninde A D, B F ve C kenarortaylar verilmiş. Şimdi üç tane kenarortay verildiği zaman bunların kesim noktası ağırlık merkezi hepimizin bildiği gibi. Ve ağırlık merkezinde şöyle bir özelliğimiz vardı. Şu uzunluğa x dersek şunun uzunluğu iki x idi. G F uzunluğuna y dersem B G uzunluğu iki y. E G uzunluğuna z dediğimizde G C uzunluğu da iki z olacaktı. Verilenlere baktığımızda A G, B G ve C G'nin toplamı yirmi altı. Yani A G uzunluğu, B G uzunluğu ve C G uzunluğunun toplamı demek iki x artı iki y artı iki z eşittir yirmi altı ise biz iki parantezini alıp ikiye böldüğümüzde x, y, z toplamı on üç santimetre demektir. Bizden istenen veriye baktığımızda ne istenmiş? A D, B F ve C E toplamı, yani kenarortayların toplam uzunlukları istenmiş. O halde üç x artı üç y artı üç z soruluyor bize. on üç çarpı üç demektir bu da. Yani otuz dokuz santimetreye eşit olacaktır. Sorumuz arkadaşlar A G doğru parçası verilmiş on santimetre olarak. A G'yi biz doğrusal olarak devam ettirdiğimizde ağırlık merkezinin e, kuralı gereği burası on santimetre ise burası beş santimetre oluyordu. Köşeden çıkıp da ağırlık merkezinden geçiyorsa bu kenar ortay olmak zorunda. Yani B C'yi iki eş parçaya böler. Burada bir özel üçgen hemen hatırlayalım arkadaşlar. Burası on iki var. A'dan şuraya K noktası dersem A K uzunluğu on beş, dolayısıyla üç dört beş üçgeninin katından dolayı dokuz on iki on beş üçgeninden B K'yı dokuz buluruz. B K uzunluğu dokuz ise K C uzunluğu da dokuz santimetre. O halde toplam uzunluk on sekiz santimetre bulunacaktır. Şöyle bir üçgenimiz var. Bu kenar uzunluğu on iki, burasının uzunluğu on sekiz, burası soruluyor. Bu tip sorularda hep böyle Pisagor bağıntısıyla alakalı e, bilmemiz gereken bir şey var. E, on iki ve on sekiz, yani büyük sayıların karelerini alıp da işlem yapmak yerine sadeleştirirsek, yani on iki dediğimiz uzunluk altı çarpı iki, on sekiz dediğimiz uzunluk altı çarpı üç. O halde burasının uzunluğu yani iki ve üçün kareleri toplamı kök on üç yaptığı için hipotenüs e, bulmak için bunu da yine altı ile genişlettiğimizde diğerlerinin altı katı olduğu gibi burası da altı ile genişletiriz. altı kök on üç. Hani büyük sayılarla uğraşmamak yerine e, kısa yolda bu şekilde cevabımızı elde ederiz. Sorumuzda arkadaşlar e, özel üçgenimiz vardı. Hemen şunu bir hatırlayalım. otuz altı var, kırk sekiz var. otuz altı dediğimiz üçün on iki katı, kırk sekiz uzunluğu da dördün on iki katı. O halde üç, dört, beş üçgenin on iki katı yani beşin on iki katı, bir diğer ifadeyle B C uzunluğu altmış santimetre olacak. B C uzunluğu altmış ise A G'yi devam ettirdiğimizde dik üçgenle alakalı bilmemiz gereken bir kural vardı. Şunu hemen bir hatırlatmak istiyorum. Dik üçgende muhteşem üçlü dediğimiz bu kural sıkça kullanacağız bunda. Buradan çizdiğimiz kenar ortayın uzunluğu e, ayırdığı parçaların uzunluğuna eşit oluyordu dik üçgende. Dik köşeden çizilen kenar ortay için geçerli. O halde B C'nin toplam uzunluğu altmış ise eğer bu çizilen kenar ortay B C kenarını otuza otuz iki eş parçaya böldüğü gibi kenar ortayın kendisinin uzunluğu da otuz santimetre olacak. O halde e, bire iki oran olduğunu hemen hatırlayalım. Burası K, burasına iki K birim dediğimizde üç K'nın uzunluğu otuz ise şuradan yani üç K eşittir otuz olduğundan K eşittir on santimetre. Bizden istenen X uzunluğu iki K'ya eşit olduğu için X eşittir yirmi santimetre olarak elde edilir. Bu sorumuzda A B C dik üçgen verilmiş. G noktası ağırlık merkezi ve D noktası orta nokta verilmiş. Şimdi arkadaşlar bir A, e, kenar ortay doğrusu üç tane noktadan geçmek zorundaydı. Şunu hatırlayalım. Üçgenin köşesinden, ağırlık merkezinden ve karşısındaki orta noktasından. O halde ikisinden geçiyorsa üçüncüden geçmek zorundadır. Yani biz bunu devam ettirdiğimizde G D'yi B köşesinden geçmek zorunda. O halde burası beş santimetre ise bire iki oranı olduğunu hemen hatırlayalım. Burasının uzunluğu on santimetre. Toplam uzunluk B D'nin uzunluğu on beş yaptı gördüğümüz gibi. B D'nin uzunluğu on beş santimetre. Muhteşem üçlü kuralı gereği hatırlayalım. Şunda B D uzunluğu da bu parçalara eşit olacaktı. Burası da on beş, on beş santimetre olur. O halde A C'nin toplam uzunluğu otuz santimetre. Bir özel üçgenimiz var burada. A B C özel üçgen olduğunu görelim. on sekiz, otuz yani beşin altı katı. Burası üçün altı katı. O halde burası da dördün altı katı. Yani yirmi dört santimetre cevabımız Adana bulunur.
Bu sorumuzda arkadaşlar bir üçgende hemen şunu bir hatırlayalım, sonra sorunun çözümüne geçelim. Çok sıkça kullanılan bir kuraldır. Bir üçgende iki tane kenarın orta noktası varsa elimizde bu orta noktaları birleştiren doğru parçasına orta taban diyorduk. Orta taban üçgenin tabanına paralel oluyordu ve yarısına eşit oluyordu. Yani şunun uzunluğu x olduğunda buranın uzunluğu iki x idi. Şu kuralımızı bir hatırlamış olduk. Bu kural gereği dikkat edersek E noktası A C'nin orta noktası, D noktası da B C kenarın orta noktası. O halde şu x artı üç uzunluğu A B'nin orta tabanıdır. Bir diğer ifadeyle bunun iki katı iki x artı altı eşittir beş x eksi dokuza. beş x eksi dokuz. Ee, buradan bu tarafa attığımızda iki eksi üç x kalacaktır. Eksi dokuzu diğer tarafa atarsam on beş olur. X eşittir beş değeri bulunmuş olur. Bu sorumuz arkadaşlar A B C üçgeninde G noktası ağırlık merkezi, D noktası gördüğümüz gibi kenar orta noktası verilmiş. Orta noktadan çıkıp da ağırlık merkezinden geçiyorsa bunu devam ettirdiğimizde köşeden geçmek zorundadır. Ve bu arada otuz altmış doksan üçgen olduğunu bir görelim hemen. doksan var, altmış var. C açımızın toplamı otuz derece. Büyük üçgene göre baktığımızda doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı santimetre olur. altmışın karşısı altı kök üç santimetre. Aynı zamanda D G uzunluğu x ise buranın uzunluğuna da iki x diyebiliriz. Ağırlık merkezi kuralı gereği. B D ile D A birbirine eşit olduğu için altı santimetre ikiye bölecek üçe üç. Şimdi de B D C üçgeninde bir Pisagor yapacağız. Şurasının uzunluğu üç, bu kenarın uzunluğu altı kök üç. Gördüğümüz gibi bu kenarın uzunluğu da üç x. Ee, hepsini üç ile sadeleştirerek de yapabiliriz veya direkt de işlem yapabiliriz. Çok önemli değil. Pisagor bağıntısından üç x'in karesi dokuz x kare eşittir üçün karesi dokuz artı altı kök üçün karesi yüz sekiz. Yani dokuz x kare eşittir yüz on yedi yapar. dokuz ile sadeleştirdiğimizde x kare eşittir on üç, x eşittir kök on üç santimetre olarak elde edilir. Bu sorumuzda arkadaşlar iki ayrı üçgenin iki ayrı ağırlık merkezi verilmiş. Şimdi e, hemen şunu bir görelim. A B C üçgeninin ağırlık merkezi G noktasıymış. A B C üçgeninin ağırlık merkezi G noktası. D E C üçgeninin ağırlık merkezi de K noktası. D E C'nin ağırlık merkezi burası. Şimdi F C uzunluğu on sekiz olduğuna göre hemen şunu hatırlayalım. F A B C üçgeninde önce büyük üçgene göre bakalım. Şu kenar ortay var ve toplam uzunluğu on sekiz. bire iki oran olduğunu hemen bir hatırlayalım. A'ya iki A oranı. Dolayısıyla toplam uzunluk on sekiz ise şuranın uzunluğuna altı F G uzunluğu, G C uzunluğuna on iki santimetre kalacaktır. F C'nin toplamı on sekiz olduğu için bire iki oranı. Şimdi de aynı kuralı D E C üçgeninde kullanacak olursak, D E C üçgeninde de toplam uzunluk on iki, kenar ortayın uzunluğu gördüğümüz gibi on iki santimetre ve bu üçgende on iki ise hani y burasına da iki y gelecektir. O halde üç y'nin uzunluğu on iki ise y uzunluğu dört santimetre bulunmuş olur. Bizden x eksi y istenmiş zaten. X yerine altı, y yerine de dört geldiğinde x eksi y farkı iki santimetre olarak bulunur. Bu sorumuz arkadaşlar şöyle bir kuralımız vardı. O kuralı hatırlatayım. Nereden geldiğini de görelim. Şimdi bir üçgende eğer şu doğru parçası kenar ortay, bu kenar ortay, bu yine kenar ortay ve bir de şunu çizelim. Şu da orta taban gördüğümüz gibi verildiğinde şu parçanın uzunluğuna biz üç K dediğimizde şu ortadaki minik parçanın uzunluğu bir K, burasının uzunluğu da iki K oluyordu. Bu kural genelde üç, bir, iki kuralı veya üç yüz on iki kuralı diye bilinir öğrenci arkadaşlar tarafından. Şimdi bu kuralımızı kullanacak olursak burada gördüğümüz gibi B D kenar ortayı, o halde burasının uzunluğuna üç K, bir K, iki K şeklinde parçalara ayırmış oluruz. B D uzunluğu yirmi dört santimetre idi. Yani altı K'nın toplam uzunluğu yirmi dört ise K uzunluğu eşittir dört santimetre olacak. B K eksi G D farkı istenmiş. B K'nın uzunluğu üç K yani on iki eksi G D uzunluğu iki K yani sekiz. Farkını aldığımızda farkı dört santimetre olarak bulunur. Sorumuz arkadaşlar, A B C üçgeninin ağırlık merkezi D noktası verilmiş. Bunun e, ağırlık merkezi D noktası olduğuna göre o halde şunu söyleyebilirim. Ağırlık merkezinden geçen ve B köşesinden çıkan doğru parçası kenar ortay olmak zorunda. Ağırlık merkezinden geçiyorsa kenar ortay. Peki. Aynı zamanda açıortay olduğunu görüyoruz. O halde bir üçgende bir doğru parçası hem açıortay hem kenar ortaysa bu aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda ikizkenar üçgen özelliğidir bu. Ve on santimetre ise ağırlık merkezi özelliği gereği burası beş santimetre olur. bire iki kuralını hatırlayalım. Burada bir Pisagor bağıntısı kullanacak olursak şu parçanın uzunluğuna x dersem x kare artı beşin karesi yirmi beş eşittir kök seksen dokuzun karesi seksen dokuz. yirmi beşi diğer tarafa attığımızda x kare eşittir altmış dört, x eşittir sekiz santimetre bulunacak. Burası sekiz. Aynı zamanda bu parçanın uzunluğu da sekiz santimetre. Bizden A B C üçgen çevresi istenmiş. Şimdi dikkat edersek sekiz var. B'den çizilen şu dikmeye H dersek B H uzunluğu on beş. O halde sekiz, on beş, on yedi üçgeni hatırlayalım. B C uzunluğu on yedi ise A B uzunluğu da on yedi. Bunun ikizkenar üçgen olduğunu zaten biraz önce ispatlamıştık. O halde çevre A B C'ye baktığımızda üçgenin çevresi on yedi artı on yedi artı diğer A C uzunluğu da on altı. Topladığımızda elli santimetre olarak A B C üçgeninin çevresini buluruz.
Sorumuzda arkadaşlar A B C dik üçgeni verilmiş. A B C dik üçgende dikkat edersek altmış derece, buradaki açıya otuz derece kalır. A G doğru parçası kenar G noktası ağırlık merkezi vermiş. Dolayısıyla A G'yi biz devam ettirdiğimizde bunun kenar ortay olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir muhteşem üçlü özelliği burada görmüş olacağız. Ee, kenar ortay olduğu için şunlar birbirine eşit oldu. Aynı zamanda burası da eşit olacak. O halde A açısı otuz ise, yani şuraya K noktası dersem K A C açısı otuz ise C açısı da otuz derece olacak. Buradaki açımız altmış derece oldu. Burada dolayısıyla e, büyük üçgenimizin otuz altmış doksan üçgen olduğunu ispatlamış olduk. Büyük üçgen otuz altmış doksan olduğuna göre altmışın karşısı on iki kök üç ise otuzun karşısı altı santimetre. E, pardon altmışın karşısı on iki kök üç ise otuzun karşısı on iki santimetre. Aynı zamanda B K ve A K uzunluğu da on iki santimetre. A K'nın toplam uzunluğu on iki olduğuna göre ağırlık merkezinden dolayı dörde sekiz diye ikiye ayrılmış olacak. Şimdi x uzunluğunu bulmak için şu x uzunluğu isteniyor bizden. Bunu bulmak için bir dik çizeceğiz. Hani özel üçgenlerde bildiğimiz bir şey vardı. otuz, kırk beş, altmış derece açılar gördüğümüzde karşısına dik çiziyorduk. Burada o halde altmış derecenin karşısına şöyle bir dikme çizersem doksan, altmış, buradaki otuz. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı, altmışın karşısı altı kök üç. Şu parçanın uzunluğuna da iki santimetre kalacaktır. A G uzunluğu sekiz olduğu için. O halde şu üçgende bir Pisagor bağıntısı kullanacak olursak, şöyle buraya aktarayım daha kolay görelim. Bir Pisagor bağıntımız, burası iki, burası altı kök üç, burası da x santimetre gördüğümüz gibi. O halde e, Pisagor bağıntısından x kare eşittir altı kök üçün karesi yüz sekiz artı ikinin karesi dört. Yani yüz on iki yapar. Karekökünü aldığımızda bu da dört kök yedi santimetreye eşit olacaktır. Bu sorumuzda arkadaşlar iki ayrı ağırlık merkezi özelliği kullanacağız. Şimdi buraya dikkat edersek G noktası hem A B C hem de K E F üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Şimdi ortadaki yeşil üçgene baktığımızda K E F üçgeninin ağırlık merkezi G noktası ise şu uzunluğa A dediğimizde buranın uzunluğuna iki A diyebilirim. Aynı zamanda D P uzunluğu üç kök iki verilmiş. Şurasının uzunluğu üç kök iki santimetre. Şimdi büyük üçgen ağırlık merkezi G noktası olduğu için bir de büyük üçgende şunu hemen bir hatırlayalım. Burası ağırlık merkezi olduğu için şu G C parçası G D'nin iki katı olmalı. O halde G D uzunluğu veya D G uzunluğu üç kök iki artı A ise G C uzunluğu bunun iki katı olmalı. Yani altı kök iki artı iki A olmalı. Bu uzunlukta aynı zamanda E C'ye de x dersek zaten bize E C uzunluğu soruluyor. iki A artı x'e eşit, gördüğümüz gibi iki A artı x'in değerine eşit. iki A'lar birbirini götürür. X eşittir altı kök iki santimetre olarak bulunmuş olur.